Peki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamında kullanılmamıştır? Akşama doğru kavurucu sıcağın yerini hoş bir serinlik aldı. Serinlik gerçek anlamda kullanıldı. Adana şıkkını eliyoruz. Öyle yorgundu ki yatağa uzanır uzanmaz derin bir uykuya daldı derken buradaki derin uyku, uykunun derini olmaz değil mi? Buradaki derin mecaz anlamda kullanıldı. Bu yüzden cevabımız şöyle Bursa şıkkı. Sel felaketinden mağdur olan vatandaşlarımıza destek olunacak derken buradaki mağdur yine gerçek anlamda kullanıldı. Bunu da eliyoruz. Yağmurdan sonra topraktan insanı mutlu eden bir koku yayıldı. Koklama duyumuzla algıladığımız bir şey gerçek anlamda kullanıldı. Eski mahalledeki evimizin yerinde kocaman bir apartman vardı derken buradaki kocaman da gerçek anlamda kullanıldı. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili kelimelerden hangileri gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Bakıyoruz. Yerde kenarı bükülmüş süslü bir seccade vardı. Seccadenin süslü olması arkadaşlar gerçek anlamdır. 1 ve 1'in olduğu şıkları eliyoruz. Sporcularımız 5 dalda altın madalya kazandı derken buradaki dal yan anlamda kullanıldı. Gerçek anlamda değil. Şöyle. Olayı daha fazla deşmenin kime ne faydası var derken buradaki deşmek yine mecaz anlamda kullanıldı. Yani sürekli sormanın, sorgulamanın, konuşmanın demek istiyor cevabım C. Yanan ağaçların yerine yeni fidanlar dikilecekmiş. Ağacın yanması gerçek anlam. Köy meydanında 3-5 çocuk neşeyle oynuyordu. Neşe sözcüğü gerçek anlamda kullanıldı. Cevabımız C şıkkı olur. Bu parçada altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Firuza'nın hikayeciliğinde eleştirmenlerce zayıf bulunan yanlardan biri yeknesak karakter üretimidir. Her hikayesinde belli çevrelerde karşılaşabilecek birkaç tipi anlatması ve bunların dışına çıkmaması bu eleştiriye dayanak gösterilebilir. Yeknesak arkadaşlar tek düze demektir. Şöyle tek düze. Ondan sonra tek düze dediğimiz aslında yine monoton demek aslında değil mi? Monoton. Evet, bakıyoruz. Bir yazarın eserlerindeki olağanüstü karakterleri beğenmişsek yazarın sonraki eserlerinde de aynı karakterleri arama eğilimine gireriz. Burada yok. Eleştirmenin en büyük yetkinliği sanat eserine dair teknik unsurları bilmekten de öte gerçek sanatı tanıyabilmesi ve tek anlamlılığa hapsolmamasıdır. Burada da yok. Eserlerinin geneline hakim olan temalar ilk başta tek düzelik yani sıradanlık hissi oluştursa da bir araya geldiklerinde bir bütünün parçalarını andırır. Cevabım C. Deneme yazarları hayal kurdukları için mi daha sonsuz bir evrene sahiptir yoksa öğrendiklerini özgün düşünce dünyalarına aktarabildikleri için mi? Burada da yok. Edebi eserdeki karakterin hayatın normal akışı içinde sıradan bir görüntüye bürünmesi yerine evrensel bir kimlikle donatılması onu belirli bir tip haline getirir. Cevabımı bulmuştum zaten. Cevabım C.